Merhabalar. Gidiyoruz. Tatilimiz 3 gündü ama ben yine iki valizi nasıl çıkardım bilmiyorum. Ya bu tamamen kışın dezavantajı arkadaşlar. Kış olunca valizin de kapasitesi büyüyor. Arkadaşlar ben iyice hazırlandım ve dün tahmin edebileceğiniz gibi başıma saçma sapan bir olay geldi. Telefonumu takside unuttum. Yani sabah 7'de aldım telefonu elinden adamın. Ama olsun. Yoksa Allah çok kötü bir şey oldu şu an.
Yanına kaç tane ayakkabı aldın kanka?
Kanka çok fazla.
Diyordum ki yani eğer eksik bir kıyafetin olursa benden giyersin ama bu gidişle sanırım ben ondan giyeceğim yani, hani anladınız mı? İki tane valiz getirmiş.
Kanka ne var ne yok. Her şeyi getirdim. <laughs> Her şeyi.
Eski vloglarımıza benzemedi mi?
Evet.
<laughs>
Kanka. Rezil olduk. Çok kötü.
Şey gibi olduk. Safiye Soyman, Candan Ersoy var ya, üçlü kadın grubu. Onlar gibi.
Kanka ben hangisi olayım?
Otelde telefonla hep İngilizce konuşmaya çalışırdım.
Evet. O da number. Başlıyoruz. Sonunda bindik ve gidiyoruz.
Sonunda. Yaren'le ilk uçak yolculuğum. Bunu benim vlogda da söyledik, burada da söylüyoruz.
Evet. Kapadokya'ya ilk gidişim olacağı için ben aşırı heyecanlıyım kanka. Zaten vlogları uzun süredir çekmiyorum. Evet.
Gerçekten mi?
Hazır olan var 7 tane ama o vlogum yok şu an.
Kaybettim.
Kameram yok.
Bu arada gerçekten 7 tane vlogumu kaybetsem ağlayabilirdim.
Kanka bak ben onu nerede bıraktım biliyor musun o ağlama işini? Barcelona'da telefonum çalındı ya benim. O çalındığı sırada ben Fransa, Amsterdam, Barcelona yaptım. Ama Fransa'nın son gününde telefonumu yeni aldığım o güne kadar hiçbir içeriğim yoktu. Önce tuvaletteyken ben bir şey fark ettim. Bu uçağa binişimiz değil.
Aa doğru. Ben niye böyle bir bilgi eksikliği yaşıyorum?
İlk tatile benden bulaşmış olabilir.
Bodrum'a değil mi?
Bodrum.
Bodrum'a gittik.
Buralara koyarım o tiplerimizi.
İndik sonunda.
<laughs> Şimdi yapmamız gereken benim valizlerimi, Ceren'in valizlerini alıp devam etmek efendim. Yolumuz daha uzun.
Başkalarına bir de şey taşıyorum.
Geldik. <laughs> Hadi koş. Kız neşesi.
Kanka, kız nefesi, evet.
Kanka bizim odamız 1344, koş. Koş koş koş. Seni yakalayacağım. Geliyor geliyor geliyor. Şöyle olsun.
Hani boyumun 1.70 olduğuna bakma, gücüm yok.
<laughs>
Bir de şurayı mı açsam köşeye?
Kanka bak burada çok rahat olacak. Bak şimdi anlayacağım beni.
Peki bunu?
Ha tamam.
Ha tamam.
Bak bunu bir tık daha çekelim.
Anksiyete geçiririm burada bu düşecek mi diye.
Yok kız düşmez o, imkansız.
Hazırız.
Evet, biz hazırız. Masaja gittik falan filan.
Arkadaşlar bütün her şeyi bitirdik. Hazırlandık. Kıyafetlerimizi giydik. Tam takır hazırız. Sanki sahneye <laughs> biz çıkacağız.
Biz çıkacağız gibi heyecanlıyız. Eda geldi, makyajını falan hep birlikte yaptık. 3 kişinin eli değdi gerçekten.
Üç elle. <laughs>
Kanka burada kafamız görünüyor, yani eğilmek zorundayım.
Böyleyiz. Ben bir kaban üzerine şöyle bir kürk, üzerine de şöyle bir elbise giydim.
Vallahi ben de böyle bir elbise giydim. Bunu daha önce giymiştim, post çekmiştim, neyse. Bu arada biz kime benzediğimizi bulduk. Ben Safiye'yim.
Safiye Soyman.
Yaren, Banu Alkan.
Afrodit. Onu Eda söylesin.
Tamam, dünya güzelleri. <laughs>
Evet. Hava acaba kaç derece?
Soğuk mu? Gerçi bacağın açık senin.
Kanka biz kendimizi açıkladık.
Daha Hı hı.
Dünya güzellerimden hangi karakterler olduğumuzu.
Aa evet.
Ve senin sıranı sana bıraktık.
Tamam. Merhabalar efendim. Ben Bülent Ersoy. <laughs> Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gel koklama. Çok zor ama yakındır kendimi toplama. Ben de.
Biz dün düşmüşüz arkadaşlar. Dizim paramparça. Dizim yemin ederim ki paramparça. Bir çorabımın kusuruna bakmayın.
Ay.
Ama bak no, nasıl oldu?
<laughs> Ay bak hiçbir şey yok bende.
Bu ne ya? Ben arkadaşlar.
Ama bence senin derin çok hassas kanka. Sen hassas ciltlisin.
Evet.
Seni çünkü halıda çizmemiş, elbisen çizmiş kanka.
Evet.
Elbise çizmiş. Nasıl olabilir böyle bir şey, anladın mı?
Kanka düşüyorsun ya, sürtünüyorsun. Derin de ona sürtünüyor. <laughs> Şimdi diğer otele geçiyoruz arkadaşlar.
Bence de. Gerçekten pijamayla gidiyorum yani, anladın mı?
<laughs> Bu rahatlık, anladın mı? Boş ver.
Kimse umurumda değil.
Yani. Dünyaya bir daha mı geleceğim? Hayır abi. O yüzden tabii ki de gezerim istediğim gibi.
Kanka bir şey olur.
Yeni otele geldik. Burası dekorasyon olarak diğer otelden çok çok daha iyi. Çok daha güzel gözüküyor. Şu anda iç... Efendim? Efendim? Verdim aşkımı. Ne dedim unuttum ya. Arkadaşlar şu manzaraya bakın.
Nasıl? Yurt dışından daha güzel değil mi bu arada Türkiye?
Çok güzel. Kanka kesinlikle ya. Gerçekten çok güzel zenginlikleri var bu ülkenin. Çok güzel. Ben şimdi ilk defa geldiğim için ve ilk defa deneyimlediğim için bu görüntüyü muazzam ötesi geliyor bana. Şimdi biraz yemek yememiz gerekiyor. Yoksa açlıktan bayılacağız.
<laughs> Onu göster.
Kanka efekt var suratımızda.
Bekledik bir de o kadar.
Yemeğimiz geldi. Evet. Şimdi oda vlogu yapacağız.
Sen gir oradan.
<laughs> Tamamdır. Merhabalar efendim. Bence çok tatlı. Kapadokya ruhunu hissedebildiğiniz bir yer. Ne aşkım?
Hamam var.
Hamam mı var? Ha.
<laughs> Hamam Ben şimdi şu suyu açacağım.
<laughs>
Şöyle kıyafetlerle duş alacağım. Hiç iyi değilim. Düşünme yetimi, her şeyimi kaybettim. Ama manzaramız çok
Burada da böyle bir oda var. Gerçekten çok güzel bir oda. Bu da manidar. <laughs> Hani şunun karşısında olması.
daha kötü.
Bakayım.
Kalırsa ben vallahi çok kötü olurum.
<gasps> Hayır hayır kalmaz. Bak yanmış işte. Ah en korktuğum şey böyle düşüyorsun sonra böyle yaranın üstüne bir şey yapışıyor ya.
Ya kanka 15-15. Ben çok uzun süredir sürekli çift sayılara denk geliyorum ama hani melek sayısı falan okey anlıyorum da hani bunun bir anlamı var mı yani?
Ben de.
11 11, 13 13, 15 15, 16 16, 22 22, 21 21.
Kanka. Evet.
Saate bakmıyorum normalde.
Aynen normal. O an bak ben sürekli 00'da sürekli kendime saate bakıyor buluyorum yani.
Hı.
Nasıl denk geliyor bilmiyorum.
Kanka ben gün içinde de çok şey yapmaya başladım bunu.
Allah Allah.
Anlamıyorum yani. Sebebini de bilmiyorum yani.
Hayır mı? Ne yapıyor bu? Ay. Kanka.
Kanka böyle yürüse ya gece.
Aa ne yapıyor?
Evet işte ben yürüyebiliyorum.
Aa, kanka ölürüm korkudan.
Çok korkunç. İkinci günden ya da üçüncü gün ama diğer günden hepinize günaydın. Aç mısın?
Kanka çok açım ve dizlerim aşırı acıyor.
Ben de çok açım. Kabuk bağladı mı?
Şöyle yaptım mecburen.
<gasps> Kabuk bağlıyor şu an. Açık yara gibi.
Evet.
Hazırım.
Aa güzel olmuş bu arada.
Sen de bak.
Ben saçımı yapacağım. Ben yine liseliye.
Ya yine oradan.
Değil mi kürkümü?
Seviyorum böyle.
Giy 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 giy.
Nasıl şu saçıma bir tane vursana şöyle bir kendine gelsin.
Bak şuraları şöyle kulağın arkasına topla şöyle.
Yatışmıyor. Toplanmıyor ki.
Aa burada da var.
3 gündür.
3 gündür pijamayla geziyoruz.
Dünya güzellerim vlogu devam ediyor efendim.
Evet.
Evet.
Bindiğimiz arabaya bakın, çok güzel.
Var daha tehlikeli.
Nostaljik bir araba.
Gelin gelin bir şey yapmaz.
Ay kanka bak beni geride bırakmayın. Ben vallahi düşüp bayılırım şimdi.
Şey var.
Çok güzel bir yer burası. Ya beni korkutan şu köpek sadece.
Önden yürümeye. <laughs> Arkadan çekilmek istemiyorum.
Beni ısıran tam böyle bir şeydi işte. Evet.
Gerçekten mi?
Bir şey olmaz değil mi?
Hiçbir şey olmaz, merak etmeyin.
Ceren koşacak şimdi.
Bak şu an kaldı. Kim koşacak?
Sana. <laughs>
Bak bana kimse koşmasın.
Geride kalırsan daha kötü, hızlı gel.
Hayır. Onunu ya sen beni böyle korkutuyorsun, Ceren korkuyor.
Arkasında durmayacaksın işte.
Evet ama atın arkasında durulmaz, tekme atar.
Sen nasıl atlar böyle senin etrafından koşarken ortasında duracaksın?
Hiçbir fikrim yok kanka şu an.
Kanka çok korkunçlar. Bizi arkada bırakmayın.
Hani şu an onu bilmiyorum yani.
Söyleyin arkada bırakmasınlar bizi.
Bu önden yürüyün. Taş kağıt makas.
Kanka köpek koşuyor. Kanka köpek koşuyor.
Buraya nereden düştük?
Ay.
Şu an panik atakla yaşamak çok zor.
<laughs> Elektrikli mi şunlar?
Çekelim. Bana doğru geliyor, bana doğru
Onlar elektrikli
Ah
geliyor.
de şu anda elektrik yok.
ya.
Yok yok demem.
Ha tamam, atlayabilirim herhangi bir durumda, o yüzden <laughs> sordum.
At koşturmayalım mı?
Ben onu istiyorum ama biraz alışmam gerekiyor galiba.
Ben çok korkarım.
Elim ayağım titriyor çünkü şu
Benim
Size en son
an.
de.
çekelim.
Benim
<laughs>
Kimi?
Sizi.
kızım yapar. Evet, ikinci ben.
İsim?
Yaren.
Yaren,
İlk Ceren.
Ceren.
Ceren, Eda Hanım ondan sonra değil mi?
Evet, evet.
Ay.
Bizi alalım.
Ben olmaz, taş kağıt makas.
Ya. Ya.
<laughs> Bu elinle yap hadi.
Taş kağıt makas.
Kuş ne yapıyor tam olarak?
Şu köpek atların koşması için ondan
Ne güzel koşuyor.
Ha.
korkmayın. Onun yani size bir şey yapmaz zaten o.
Atları koşturuyor, tamam.
Çok korkuyorum şu an.
Siz çıkardınız atlarda çekelim diye. Şimdi beni postalıyorsunuz.
Evet.
Beyaz beyaz.
Sen mi gidiyorsun önden?
Hayır, Ceren gidiyor.
Ben bir de taş kağıt makas yaptık, kazandı.
3-0 yeni.
Kanka yani en çok korkan benim, beni gönderiyorsunuz.
Kanka kaybettiysen mecbur.
Ceren Hanım beyaz.
Bak kanka sev hadi. Hadi sev.
Kanka.
Sev hadi.
Ceren kalp krizi geçirecek.
Ay
Sevme ama.
Cici kız. Burnu deliği yemin ederim benim yüzüm kadar.
Şimdi daha iyi yürürsün. Bir şey olmadığını gördün ya. Çok iyiydi.
3, 2, 1 başladı.
Çok iyisiniz ya. Woohoo! Ablan star bebek.
Süper oldu.
Çok iyi.
Şimdi böyle bir alana geldik. Bunların içerisinde fotoğraflar çekindik. Ama bir şey diyeyim mi? Çok garip arkadaşlar yani. Hani bak yürüsem tepeye kadar giderim yani buradan. Rahat da yürünür. Enerjisi bambaşka bir yer gerçekten. Hayatım boyunca niye gelmemişim bilmiyorum ama nasip değilmiş diyelim. Arkadaşlar bakın Eda fenalaştı.
<laughs> Anlatacağım.
Hani ona rağmen hala anlatıyor. Benim burada canım yandı, bir saattir karnımı tutuyorum.
Gel ben
İlgilenmiyorum. Buraya geliyorum, yanıma gelip yine anlatıyor. Kocası da böyle bunun. Midyeciye gittik, kalkıp öbür tarafa gidiyorum. Gelip kulağıma diyor ki şöyle yırttılar.
Bırak da girdi ya doğum.
Arkadaşlar.
Kendi doğurdu kurtuldu ya, kızları doğumdan soğuttu.
Allah belanı versin, çocuk yapmayacağım
Şaka. Siz de doğum yaparsın. Siz de doğum yapar. Arkadaşlar tipime
Dünya güzellerim bugünkü turunda bir sürü şey yapmadı bugün. Ama yarın yapacağız.
Yürüyemiyorum kız.
<laughs> Bugün aslında biraz içerik kafasında ilerledik.
Banu.
Bence çok keyifliydi. Ben çok keyif aldım. Tek keyif almadığım kısım atların arkamda koşarken hani böyle benim arkamdan gelip böyle bir tane vurup beni yere serip üstümden geçmesinin korkusuydu. Ama şükür olmadı. Hepimiz sağ salim videolarımızı çektik. Yarın için çok heyecanlıyım çünkü sabah erken uyanacağız. Balon turuna gideceğiz. Oradan başka bir yere gideceğiz. Oradan başka bir yere gideceğiz. Gideceğiz de gideceğiz. Vlog ne yapıyoruz?
Devam ediyoruz.
Uyanmamız lazım çünkü saatler geçti artık. Normalde 10.30 aldık. Da 10.30'da değil. 7-8 gibi balon turumuz vardı.
Bugün gidiyorsun.
Evet, hem de birazdan kaçacağım ben. Bugün bizim eğlence saatimiz. Uyku saatimiz değil. Saat olmuş bir kanka. <laughs> Baba ele bak. Eda'nın ele bakar mısın? Bu bir subliminal mesaj mı? <laughs> Anlamıyorum.
Sabah sabah uyandım, tamam mı? Zaten gözlerimi zor açmışım. Bir yandan Yaren'i dürtüyorum. Benim zaten köpek uykum var. Eda'yı dürtüyorum. Eda dedi, kanka çok hastayım. Üstüm açık uyumuşum sabaha kadar.
Bahaneye bak, bahane. Hiç de bile açık değil üstü.
Döndü arkasına yattı. Sonra Yaren böyle hı hı hı. Sözde hiç uyumayıp balonlara gidecektik. Bu fikri ilk ortaya atan Eda'ydı. İlk uyuyan da Eda oldu.
Ben Ceren'e söyledim. Bu fikri attığımda da dedim ki ilk ben uyuyacağım.
Doğru.
Oha.
Wow.
Hoş geldiniz tekrardan. Ufaktan bir anlatım yapayım, içeriye geçelim.
Hoş bulduk.
Sonra mağazamızı gezeriz zaten atölyede.
Tabii ki. Anlaştık.
Bu görmüş olduğunuz kısım atölyemizin başlangıç kısmıydı. Öncelikle şu gördüğünüz ilk giriş kısmı bundan bir 20 yıl 30 yıl öncesinde dedelerimizin kullanmış olduğu atölye olarak kullanılan yerdi. Ama 1980 ile 2000 arasında bir kazı işlemi yaparak gördüğünüz mağazayı açmışlar.
Wow.
Size ben bir şekerlik yapayım, hem güzel bir hem de hikayesinden bahsederiz.
Yapacağız değil mi? Tabak yapalım, tabak.
Ben bir nasıl yapıldığını göstereyim size.
Hı hı.
Önce onu bir izleyin, sonra da tek tek alırım, nasıl yapılamadığını da izleriz. Kullanmış olduğum topraklarımızı dağlardan taş toprak halinde atölyelere taşıyıp getirip en ince yapı taşı kırılana kadar makineler ve el yardımıyla yoğuruyor. Yoğurma işlemleri bittikten sonra topraklarımızı çamurlar haline getirebilmek için sularda bir gün bekletiyoruz. Toprak bu şekilde elimdeki hali gibi homojen kıvamına dönüşüyor. Şekillendirdiğimiz ürünlerimizi 4-5 gün kurumaya bırakıyoruz. Kuruma, suni kurumayı veyahut da güneşte direkt hızlı kurumayı kabul etmiyor. Kendi ortamlarında hava sirkülasyonu olmayan özel odalarda 4 ila 5 gün yaz şartlarında kurumaya bırakılıyor. Kuruma işlemlerimiz tam anlamıyla bittikten sonra ise ürünlerimizi fırınlara gönderiyoruz. Orada da ilk pişirimler odun ve talaş yardımıyla dahi gerçekleştirilecekse, yani eski tip kara fırınlarda dahi veyahut da modern elektrikli fırınlarda bile minimum 950, maksimum 1040 ve 1050 derecede ilk pişirimlerini gerçekleştirdikten sonra ürünlerimiz hazır hale gelmiş bulunuyor.
Buradan da sizin aracılığınızla birçok kişiye biz de duyuracağız.
Hı.
Yani senin istediğin şey
Kesinlikle.
Nasip.
olacak aslında.
İnşallah.
Sıra bizde mi?
İlk şansımız kim?
Elinize emeğinize sağlık.
Ben. <laughs> Evet.
Sen misin?
Ben başlıyorum.
<laughs> Yaren.
Hadi gel bakalım.
<laughs>
Bu kesinlikle şart. Olmazsa olmazımız.
Tamam, anlaştık.
Kanka.
Bunun giyimi çok rahat, direkt üzerine çekebilirsin. Basitçe.
Allah ya.
Bir şey de uydu, tam köylü kız oldu.
Tam oldum. Tam.
Bence de tam köylü kız oldum. Bak üstündekiyle de uyudu.
Kanka.
<laughs> Kim ördü onu kız?
Yok, bunu dışarıda satın aldım.
Ne yapacaksın?
Var yoksa içi de yok.
Tabak yapmak istiyorum.
Bana hediye et sonra kanka.
Tamam.
Başlamadan önce ne yaparız yarın?
Bismillah deriz.
Aferin kız, maşallah.
<laughs> Şalvarı giyince otomatik yüklendi ona.
Bu arada
Birine şalvarı giydiği an bir güncelleme gelmedi mi?
yarın iki elini birlikte komple 3 kere bu suya batır.
Aynen.
1, 2,
Kanka seni böyle götürelim İstanbul'a.
Evet.
3.
Parmaklarını böyle bastır. Ben bir kere yapmıştım da.
Oo, çok güzel gidiyorsun Yaren, bravo.
Bravo. Bu arada solo gerçekten iyiymiş. Bahsettiği kadar var ama biraz peri bacalarından etkilenmiş.
Oluyor.
<laughs>
Daha çok çanak çömlek değil de peri bacaları kenara atabiliriz.
Bunları nereye koyabilirim?
Onun odası peri bacalarına bakıyor. Her gün onları görüyor.
Bu arada gerçekten aynen birebir yaptı. Aşağı doğru bastırıp oyacaksın.
Hadi. Başla.
Bunlar dokunmasın. Bastır. Bastır, korkma. Oyulacak, bastır.
Yırtılıyor gibi.
Bence güzel.
Bravo Yaren.
Tekrar ıslat elleri.
Helal olsun.
Gayet iyisin.
Cidden iyi. Normalde sağa sola fırlaması lazım.
Herhalde kızıma. <laughs>
Yani sağa sola fırlar normalde.
Evet.
Ama güzel.
Ay hiç sıçramadı. Ben de yapabilirim.
Şimdi Yaren sol el dört parmak içinde. Dört parmak içinde dediğim kısımlar buraların temas edecek çamurla. Çok yavaş yavaş dışa doğru. Yavaş yavaş, hızlı değil. Tabak mı vazo mu?
Tabak olsun.
Tabak oluyor zaten.
Evet.
Başka bir şey olmaz artık.
<laughs> Gitti tabak yamuldu.
Aa.
Ne güzel gidiyordu.
Bence bir saniye.
Düzeltebilir miyim?
Ben var ya gözüm kaldı.
Ya bir dakika, bir dakika.
Benim nazarım değil.
Göz değil. Bazen simetrik değil, asimetrik, realistik şeyler de çıkabilir. Yani
Aa evet, sanatsal bir şey yap.
bence de en güzel <laughs> tabak.
Düzeltebilir miyim?
Düzelteyim mi, ister misin?
Düzeltelim, düzeltelim. Tabak haline getireyim onu.
Kendi yaptığın her zaman daha iyi. Ben pek karışmak istemiyorum gelen misafirlerime. <laughs> Şimdi önce mantığını söyleyeyim sana. Kafanda oturttur. Dönüş yönü ne taraftan tezgahın?
Sol.
Oradan buraya doğru değil mi?
Aynen.
Hareketlerin de oradan buraya doğru olacak. Eğer sen buna ters bir hareket yaparsan hep böyle bozulur. Yani hareketler tutarken bile hep bu taraf. Ama bu artık yırtıldı. Bence bunu alayım.
Tamam.
Değil mi?
Olmaz. Yani iç kısmı olmaz.
Nazar değdi valla.
Ya da bir ben şöyle toparlayayım hemen.
Böyle yapıyorum.
Aynen yavaş yavaş dışarı doğru kendini çek. Bu arada gerçekten 40 yıllık usta gibi tutuyor ha. Beni nasıl izledin sen ya?
Valla.
Aferin. Normal şu bilek var ya, şu hareketi ben yani babamdan bir 4 yıl dayak yedim böyle elimi böyle yapmadığım için.
Ay dağıldı.
Maşallah. Sen her maşallah dediğinde bu.
Evet.
Bastır. Yeterli. Aynen. Dışa doğru. Dışa doğru. Sevmediğin birini hayal et yani.
Hatırladım.
Ellerini böyle yap. Onu sanki boğazlıyormuşsun gibi, tamam
Boğ onu.
Tabii ki de.
mı? En alttan bir sık bakalım ama öldürme kız, yavaş.
Onun gırtlağını sık onun, yapış.
Hemen bu var ya, bunu eline birini ver, yemin ediyorum Allah korusun bunun eline düş.
Onun
Sıkayım mı?
Çok
ümüğünü sık onun.
Parçalayayım mı?
az, yavaş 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 yavaş. Allah bunun eline düşürmesin adam.
Değil mi, değil mi, değil mi?
Kavradım.
Baksana, baksana.
Sık yavaş yavaş. İçe doğru kapat.
Bak, edit yapın.
Adam.
Yapıyorum, yapıyorum. Tiktok, tiktok.
Ah! Kanka hep böyle oluyor.
Kapak kapak. Bravo.
Biz içeride gezerken arkadaşlar bu ikili de burada gördüğünüz üzere video ve fotoğraf editliyorlar.
Banu Alkansız kaldık.
<laughs> Şimdi son yemeğimizi yiyoruz arkadaşlar.
Ya.
Ben eğleniyorum adadan. Arkadaşlarım biraz daha kalacaklar, Bülent ve Safiye Hanım.
Biz yarın dönüyoruz. Aslında hep beraber yarın dönecektik. Yarın son dakika bir daveti çıktı. Önemli bir davet. O yüzden gidiyor.
Ama vlogla göstereceğim size ne davet olduğunu. David Beckham'ı çekeceğim kanka tabii de. İstanbul'a döndükten sonra yenisini başlatacağım.
Bu vlog doldu zaten artık.
Dop dolu oldu.
Aynen.
Dop dolu oldu.
Dolu dolu.
Umarım eğlenmişsinizdir. Biz gerçekten çok eğlendik ve bunun üzerine de bir sürü planımız var daha fazla yapacağımız, size göstereceğimiz, size eğlendireceğimiz. Yani bu demek oluyor ki biz bu videonun sonuna geldik. Sizi çok seviyoruz. Diğer vlogta görüşmek üzere.
Bir de bize kanka yorumlarda içerik fikri versinler.
Kesinlikle.
Dünya güzellerim konsepti falan.
Çünkü biz yurt dışında farklı konseptler yapmaya gideceğiz arkadaşlar yakın zamanda. O yüzden sizin yorumlarınız da bizim için çok değerli. Hepsini teker teker bekliyoruz efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. <laughs>